Bismillahirrahmanirrahim. Bir iki gün evvel bir hafız Sure-i Yusuf'tan bir aşr ta teveffeni müslimen velhikni bis salihine kadar okudu. Müslüman olarak canımı al ve beni salih kullarına kat. Yusuf Aleyhisselam bütün çektiği çilelerle, bütün çektiği sıkıntılar sonucunda en sonunda ailesine kavuşmuş, kardeşlerine kavuşmuş, Mısır'da hükümdar olduğu bir tatlı halette bu ifadeyi kullanmış. Evet, buraya kadar okumuş. Birden ani bir surette bir nükte kalbe geldi. Evet, birden ani bir surette bir nükte kalbe geldi. Kalbe gelen şey bakın nükte. Kur'an'a ve imana ait her şey kıymetlidir. Zahiren ne kadar küçük olursa olsun kıymetçe büyüktür. Evet, saadet-i ebediyeye yardım eden küçük değildir. Öyleyse şu küçük bir nüktedir, şu izaha ve ehemmiyete değmez denilmez. Elbette şu çeşit mesailde en birinci talebe ve muhatap olan ve nüket-i Kur'aniyeyi, o Kur'an'daki nükteleri takdir eden İbrahim Hulusi. Demek ki bakın bir kısım bu tür mesailde de talebelik. Her meselede talebelik noktası var. Kur'an-ı Kerim'deki bu nüketi Kur'aniye, yani Kur'an'daki o nüktelere dair bu nükteleri takdir edebilen talebeler de var. Farklı mevzularda yani öne çıkmış birinci talebeler de var. O yüzden herkes kendi alanında yani bir nevi birinci olabiliyor yani. Bu tür mesailde demek ki İbrahim Hulusi abi o noktada bu nükteyi işitmek ister diye üstad yazıyor. Öyleyse dinle. En güzel bir kıssanın güzel bir nüktesidir. Ahsenül kasas olan, kıssaların en güzeli olan ve kıssayı Yusuf aleyhisselam hatimesini haberi veren teveffeni müslimen velhakni bis salihin ayetinin ulvi ve latif ve müjdeli ve icazkârane bir nüktesi şudur ki, sair ferahlı ve saadetli kıssaların ahirindeki zeval ve firak haberlerinin acıları ve elemi kıssadan alınan hayali lezzeti acılaştırıyor, kırıyor. Hani bazı filmlerde, bazı nakillerde anlatılan meseleler sonu hüzünlü, sonun ayrılıklı, sonu birden böyle kaybolmalıklı olan bazı hikayeler, meseleler, değil mi? Nakiller, belki destanlar. Yani bu tür şeyler ne yapıyor? Bu ferahlı ve saadetli kıssaların ahirindeki bu vaziyetler acı ve elem veriyor insana, değil mi? O hayali lezzeti ne yapıyormuş? Kıssadan alınan hayali lezzeti acılaştırıyormuş, kırıyormuş. Bahusus kemali ferah ve saadet içinde bulunduğunu ihbar ettiği hengamda.
Yusuf Aleyhisselam'ın ferah ve saadet içinde bulunduğunu ihbar ettiği hengamda mevtini ve firakını haber vermek daha elimdir diyenlere eyvah dedirtir. Değil mi? Tam böyle neyse açıklıyor, biz şey yapmayalım. Eyvah dedirtir. Halbuki şu ayet kıssa Yusuf'un aleyhisselam en parlak kısmı ki Aziz-i Mısır olması, peder ve validesiyle görüşmesi, kardeşleriyle sevişip tanışması olan dünyada en büyük saadetli ve ferahlı bir hengamda Hz. Yusuf'un mevtini şöyle bir surette haber veriyor ve diyor ki şu ferahlı ve saadetli vaziyetten daha saadetli, daha parlak bir vaziyete mazhar olmak için Hz. Yusuf kendisi Cenab-ı Hak'tan vefatını istedi ve vefat etti. O saadete mazhar oldu. Bakın hangi vaziyette değil mi? Hani daha diyor ya, daha işte yeni evlenmişti, daha bilmem şöyle olmuştu, daha yeni işte araba almıştı, daha yeni ev almıştı filan. Bakın insan gittiği yere nispeten dünya bir zindan gibidir. Bir zindanın içinde bulunsanız, yeni bir çay bardağı alsanız kendinize. Evet ben güzel bir çay bardağıyla çay içeceğim artık. Taze bir çay içeceğim, istediğim yemeği yiyebileceğim deseniz mesela. Bir mana ifade eder mi yani? Bakın o yüzden bu tür şeyler de hayali olan lezzetleri acılaştırıyor ve zahire hasrı nazar edip hissi tahrik etme noktasında isyana insanı götürebiliyor. O yüzden menfi şeylerin seyredilmesi çok ciddi anlamda sıkıntılıdır yani. Bir Müslümanın mevti vefat etmesi demek kötü bir şey midir ya? Bak nereye gidiyor? Hizmet diyarından ücret yerine gidiyor. Berzah aleminde daha önceki sevdiklerinin yanına gidiyor. Ondan sonra dünyadaki o sıkıntılardan, o mükellefiyetliklerden, sorumlu olduğu kişilerden, yapmak zorunda olduklarından, ibadetlerden, vazifelerinden, namazdır, oruçtur, zekattır. Ondan sonra işte vücudunu beslettirmekten, kendi kişisel bakımından, ondan sonra satın alması gereken eşyalardan, gönlünü kırma ihtimali olan çevresindeki kişilerden değil mi? Bakın bütün her şeyini bir hülasa edip topladığımız zaman insanın yaşadığı meşakkatlerden sıyrılıp yani ahbaplarının yanına gitmesi, bir berzah alemine gitmesi. Yani bu Müslüman için mevt kötü bir şey değildir ki. O yüzden Müslümanın kendisine gelmesini istemezler dünyada. Çünkü Müslüman dediğin ölmekten korkmaz. Ölüm bilakis ona bir nevi şey oluyor. Ahirete açılan kapı gibi yani. Buyurun ahirete devam edin, kapıdan girin diye davet etmek gibi olur. Düşünsenize bir Müslümana yapabilecekleri en büyük tehdit insanların ne oluyor? Yani dünyevi nazarla bakan insanların en fazla seni öldürürüm diyor yani. Ne olacak ölünce? Cesetten kurtulacak, ruhu, kalbi rahatlayacak yani bir şekilde. Değil mi? Biz ceset değiliz ki yani. Evet.
Ne diyor? Hz. Yusuf'un mevtini şöyle bir surette haber veriyor ve diyor ki şu ferahlı ve saadetli vaziyetten daha saadetli, daha parlak bir vaziyete mazhar olmak için Hz. Yusuf kendisi Cenab-ı Hak'tan vefatını istedi ve vefat etti. O saadete mazhar oldu. Demek o dünyevi lezzetli saadetten daha cazibedar bir saadet ve ferahlı bir vaziyet kabrin arkasında vardır ki Hz. Yusuf Aleyhisselam gibi hakikatbin bir zat o gayet lezzetli dünyevi vaziyet içinde gayet acı olan mevti istedi. Ta öteki saadete mazhar olsun. İşte Kur'an-ı Hakîm'in şu belagatına bak ki Kıssa-i Yusuf'un hatimesini ne suretle haber verdi. Hem ahsenül kasas diyor, en güzel kıssa diyor. O kıssanın sonu da çok acı bitiyor. Hani nasıl bir güzelliktir diye olabilecek olan o şekvaların önünü kesiyor yani. O haberde dinleyenlere elem ve teessüf değil, belki bir müjde ve bir sürur ilave ediyor. Hem irşad ediyor ki kabrin arkası için çalışınız. Hakiki saadet ve lezzet ondadır. Ya bize bakan bu kıssadan bizim kıssamız, bizim hissemiz nedir? Hem irşad ediyor ki kabrin arkası için çalışınız. Hakiki saadet ve lezzet ondadır. Hem Hz. Yusuf'un âli sıddıkiyetini gösteriyor ve diyor, dünyanın en parlak ve en sürurlu haleti dahi ona gaflet vermiyor. Onu meftun etmiyor. Yine ahireti istiyor. El-Bâkî huvel-Bâkî Said Nursi. Cenab-ı Hak bizlere de Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hissiyatları gibi hissiyatları nasip müyesser eylesin. Dünya malından, makamından, dünyadaki nimetlerden böyle esas kabul etme haletinden bizleri muhafaza eylesin. Kabrin arkası için çalışabilmeyi, bunu yaparken de dünyasını ahiretine hizmetkar edebilmeyi lütfu ihsan eylediği kişilerden, insanlardan eylesin. İki cihanda aziz eylesin. Kusuratımızı, günahlarımızı bağışlasın. El Fatiha.